Hastalığı geç tanı koyulan hastaların büyük bir çoğunluğu zaten hani memesine dokundurtmadığı için, memesinin bozulmasını istemediği için e, geç doktora gelen hastalar oluşuyor. Evet, çok gerçekten hani bir kadına memesini aldırması söylerken çok zor bir durum. Ama artık e, şu, e, hem plastik cerrah anlamında hem de genel cerrah anlamındaki yeniliklerle birlikte hastalarımız e, memesiyle ilgili kitlesini alındıktan sonra aynı seansta e, plastik cerrahi ameliyat olup hiçbir e, dışarıdan bir e, kötü görüntüye vermeden e, sağlıklarına kavuşmuş oluyorlar. Onlar için de çok mutlu verici bir şey. E, büyük bir çoğunluğu e, yani e, memendeki kitleye e, dokundurmak istemiyor ya da ya bu e, memedeki kitle basit bir şeydir, e, gelip geçer e, gibilerinden. Bazen şöyle de karşılaşıyoruz. Özellikle e, emziren kadınlarda, genç kadınlarda da hani bu e, emzirmeye bağlı oluyordur denilebiliyor ya da bu süt kanallarına ilgili bir sıkıntı vardır denilip e, geçiştirilebiliyor. Ama artık e, tıptaki gelişmeler neticesinde, tarama programlarının yaygınlaşması neticesinde bu vakaları çok daha nadir görmekteyiz.